Allah sizin ne dış görünüşünüze ne de mallarınıza bakar. Ama o sizin kalplerinize ve işlerinize bakar.
Cebrail bana komşu hakkında o kadar çok tavsiyede bulundu ki ben komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim.
Kardeşine tebessüm etmen sadakadır. İyiliği emredip kötülükten sakındırman sadakadır.
Müslüman, insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir.
Hiç kimse kendisi için istediğini mü'min kardeşi için istemediği sürece gerçek anlamda iman etmiş sayılmaz.
İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız.
Nerede olursan ol Allah'a karşı gelmekten sakın. Yaptığın kötülüğün arkasından bir iyilik yap ki bu onu yok etsin. İnsanlara karşı güzel ahlakın gereğine göre davran.
Hiç şüphe yok ki iyilik doğruluğa götürür. Doğruluk da cennete götürür. Kişi doğru söyleye söyleye Allah katında sıddık, doğru sözlü diye yazılır. Hiç şüphe yok ki yalancılık kötüye götürür. Kötülük de cehenneme götürür. Kişi yalan söyleye söyleye Allah katında kezzap, çok yalancı diye yazılır.
Müminin ilginç bir hali vardır. Onun her işi hayırdır. Eğer bir nimete kavuşursa bunun için şükreder ve bu onun için bir hayır olur. Eğer bir musibete uğrarsa bunun için de sabreder ve bu da onun için bir hayır olur.
Allah'ın rızası anne ve babanın rızasındandır. Allah'ın öfkesi de anne, anne ve babanın öfkesindendir.